Denizli'deki ziyaretlerimize Sözkesen Cam'a konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Süleyman Ferit Sözkesen Beyefendi var. Süleyman Ferit Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
on altı Aralık bin dokuz yüz doksan sekizde Denizli'de dünyaya geldim. İlköğretim, ortaöğretim ve lise hayatımı Denizli'de başlayıp tamamladım. Şu anda da Pamukkale Üniversitesi'nde ekonomi bölümünde öğrencilik hayatıma devam etmekteyim. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en geç ağır sanayicisi unvanını taşıyorum.
Süleyman Ferit Bey, firmanızı bizlere tanıtır mısınız?
Alev'in yaratıcı gücü, camın rengarenk capcanlı muhteşem dünyası, sanatın ilhamı, tasarımın sınırsızlığı, deneyimin ustalığı. Zanaat ve sanatın camla buluştuğu markayız. Günlük yaşam nesnelerinin zarafet, rafinelik ve sofistike bir değer taşıması gerektiğine inanan Sözkesen A Ş, el emeğini yücelten bir felsefe üzerine inşa edilmiştir. Her parçanın benzersiz özellikleri ve bir hikayeye sahip olması bizim tutkumuz. Zanaatkarlığının uzmanlığı, yüzyıllarının geleneği olan usta-çırak ilişkisiyle nesilden nesile aktarımla oluşmuştur. Usta cam üreticilerinin deneyimi ve becerisi, malzeme bilgisi, sınırlarını zorlayan üretim hattı, yüksek vasıflı tasarımcılar ve profesyoneller ile tasarım ve üretim sürecinin benzersiz bir organizasyonudur Sözkesen A Ş. Ham madde tedariğinden son ürün lojistiğine kadar ahenkle çalan bir cam orkestrasıyız adeta. İster sevdikleriniz için döşediğiniz bir ziyafet masası, ister evinizin en özel atmosferi, ister küçücük bir biblo ya da kandil. İnsanların günlük yaşamlarını zenginleştiren yüksek kaliteli, kalıcı, zamansız tasarımlar ile bir ömür boyu süren ve kuşaklara miras bırakılan tasarımlara imza atmak bizim vazgeçilmezimiz.
Süleyman Ferit Bey, üretmiş olduğunuz ürünlerden bahseder misiniz?
Şu anda kandil ve saksı suluğu, e, üretiyoruz. Kandil yüzyıllardan bu yana gelen, e, mum kültürünü, aydınlatma kültürünü tekrar yaşatmak üzerine bir felsefe, e, güderek üretimini gerçekleştirmekteyiz. İnsanlar teknoloji geliştikçe, e, retroya daha bir aşık oluyorlar. Biz de bu aşkı halkımıza ekonomik ve ulaşılabilir hale getirdik. Her geçen gün ürün gamını arttırmak yolunda ilerliyoruz.
Süleyman Ferit Bey, showroom'unuz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Şu anda evet bir showroom hazırlığımız var. E, Denizli tüketicilerimiz Hacıeyüplü'de bulunan fabrikamıza gelip alışverişlerini yapabilirler.
Süleyman Ferit Bey, fabrikanız hakkında bilgi verebilir misiniz?
otuz kişilik bir üretim, e, hattına sahibiz. otuz kişi barındırıyoruz ve her geçen gün istihdamımızı artırarak ülkemizin gayri safi milli hasılasına katma değer, e, katmak üzere bir felsefeyle ilerliyoruz.
İzleyenler ürünlerinize nasıl ulaşabilirler?
Müşterilerimiz saksusuluğu nokta com'dan, e, satın alma yapabi-, yapabilmekteler.
Ar-Ge süreçlerimiz devam ediyor. Meyvelerini vermeye başladığında yaklaşık bir iki hafta sonrasında vetroce nokta com aktif hale gelecek. Avrupalı müşterilerimiz ise watering tire globes nokta com'dan alışverişlerini yapabilmekteler.
Süleyman Ferit Bey, ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Ee, Türkiye gayri safi milli hasılasına daha çok katma değer katıp e, istihdamımızı genişletmek ve on yıl sonrasında e, rakiplerimizi eleyebilecek bir SÖZKESEN A Ş haline gelmek.
Süleyman Ferit Bey, sizleri izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Esasında her girişimcinin arkasında bir ekip vardır. Başta bizimle beraber çalışan tüm personellerimize, aileme ve çok kıymetli müşterilerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Rica ederiz efendim. Sağ olun.